Merhaba, ben Doktor Melike. Bugün 9 yaşındaki Zeynep'le tanışacağım. Hadi onu davet edelim bakalım neler anlatacak. Zeynep hoş geldin. İçeri gelmek ister misin?
Tamam.
Sanırım buraya annenle birlikte geldin. Annen sana seni buraya neden getirdiğini ve benim kim olduğumu anlattı mı gelmeden önce?
Annem konuşma doktoru olduğunuzu söyledi.
Annen benim ne iş yaptığımı ne güzel açıklamış sana Zeynep. Evet, ben çocuklar ve gençlerle çalışan bir konuşma doktoruyum. Peki neden getirdi annen seni buraya?
Ben mutsuz olduğum ve çok ağladığım için geldik buraya.
Öyle mi? Umarım neden mutsuz olduğunu anlamana yardımcı olabilirim. Mutsuzluk nasıl bir duygu Zeynep? Bana anlatabilir misin?
Çok kötü. O kadar kötü ki oyun oynarken bile mutsuzum.
Anlıyorum Zeynep'ciğim. Çocukların kendini mutsuz hissetmesinin pek çok sebebi olabilir tabii. Peki sen ne olduğunda kendini mutsuz hissedersin?
Arkadaşlarım beni oyuna almayınca, annem bana kızınca, bazen de annemle babam kavga edince.
Tüm bu sebepler bir insanı gerçekten mutsuz edebilecek şeyler, haklısın. Peki bu aralar mutsuz hissetmenin sebebi ne sence?
Annemle babam çok kavga ediyorlar.
Anne ve babalar anlaşamayıp tartıştıklarında çocuklar çok güçlü duygular hissedebilir. Bu çok normaldir. Yalnız değilsin Zeynep. Mutsuzluk, korku ya da öfke gibi kocaman duygular hissettiğimizde sanki o duygu hiç geçmeyecekmiş gibi gelir bize. Sana da oluyor mu bu?
Evet, ne yapsam da geçmiyor.
Biliyorum ama sana bir şey söyleyeyim mi Zeynep? Duygular gelir ve gider. Yani sonsuza kadar seninle kalmazlar. Bir dahaki sefere çok kocaman bir duygu hissettiğinde kendi kendine evet şu anda böyle hissediyorum ama çok yakında daha iyi hissedeceğim demeyi deneyebilirsin.
Doktor abla biliyor musun? Babamın artık başka bir evi var.
Aa, öyleyse annen, baban ve sen artık birlikte yaşamıyorsunuz öyle mi Zeynep'ciğim?
Evet, babam başka yere taşındı. Boşanacaklarmış.
Peki sen bunu nasıl öğrendin Zeynep?
Annemle babam benimle konuştular.
Anlıyorum. Anne babalar hayatlarını birlikte sürdürmek için evlenirler. Ama bazen çok fazla sorunları olur ve artık anlaşamadıklarını fark ederler. Bu durumda artık birlikte olmak, aynı evde yaşamak istemeyebilir ve boşanma kararı alabilirler. Boşanmak ailedeki herkes için zor bir süreçtir Zeynep. Çünkü bu dönemde ailenin tüm bireylerinin hayatında bazı değişiklikler olur. O bahsettiğim kocaman duygular var ya, çocuklar o duyguları bunun gibi dönemlerde çok fazla yaşayabilirler. Annen ve baban verdikleri bu kararı sana birlikte açıklamakla çok iyi etmişler. Peki onlar bunu söylediğinde sen neler hissettin?
Çok üzüldüm, çok ağladım ve odama gittim.
Biliyor musun, anne ve babası boşanma kararı alan pek çok çocuk senin hissettiğin gibi kendini üzgün ve öfkeli hissedebilir. Peki sonra ne oldu?
Annem arkamdan geldi, bana sarıldı. Çok üzgün olduğumu görürlerse belki vazgeçerler diye düşündüm. Ama vazgeçmediler.
Eminim annen ve baban bu kararı alırken çok fazla düşünmüştür Zeynep'ciğim. Onlar da çok üzülmüş ve zorlanmışlardır. İki insan birbirini çok severek evlense de bazen işler yolunda gitmeyebiliyor işte.
Biliyorum, zaten çok kavga ediyorlardı.
Evet, sürekli kavga eden insanların arasında olmak da çok yorucudur değil mi? Kendini sürekli huzursuz ve her an kötü bir şey olacakmış gibi hissedersin. Zeynep, anne babalar boşanmaya karar verdiğinde çocukların aklında pek çok kafa karıştırıcı soru oluşur. Senin böyle aklından atamadığın, sürekli düşünüp durduğun şeyler var mı?
Ben şimdi kimle yaşayacağım diye düşünüyorum. Babamı bir daha göremezsem diye çok korkuyorum.
Zeynep'ciğim, anne babalar boşanmaya karar verdiklerinde sadece birbirlerinden boşanırlar. Yani anne baba olmaktan vazgeçmezler. Bu da demek oluyor ki annen ve baban boşansa da senin annen ve baban olmaya devam ederler. Tabii ki kimle yaşayacağın, nerede yaşayacağın, babanı ne zamanlar görebileceğin, aynı okula devam edip edemeyeceğin gibi sorular kafanı kurcalayabilir. Bu çok normaldir. Aklından geçen bu soruları annene ya da babana sorabildin mi?
Soramadım. Annem ağlıyordu. Babam da kızgındı. Sonra sorarım diye düşündüm.
Söylediğim gibi bu süreç onlar için de hiç kolay değil. Bazen annen ve baban üzgün, öfkeli ya da kendi işleriyle çok meşgul görünebilir. Ama aslında sana ayıracak zamanları her zaman vardır. Kafandaki bu soruların cevabını öğrenmek eminim seni çok rahatlatır. Çünkü nerede uyuyup uyanacağımız, bizi okuldan kimin alacağı, hafta sonlarını nasıl geçireceğimiz gibi şeyleri net olarak bilirsek içimiz daha rahat eder.
Acaba benim yüzümden mi böyle oldu? Ben ödevimi yapmadığımda ya da yemeğimi bitirmediğimde annemle babam hep kavga ediyordu. Keşke daha iyi bir çocuk olsaydım. O zaman belki boşanmazlardı.
Zeynep'ciğim, annen ve babanın boşanma kararı almasının seninle hiç ilgisi olmadığından çok eminim. Bazen çocuklar tıpkı senin de hissettiğin gibi bu durum onların suçuymuş gibi hissedebilirler. Daha iyi bir çocuk olsaydım annemle babam boşanmazdı diye düşünebilirler. Ancak bu doğru değildir. Annen ve baban birbirlerini sevdikleri için evlendiler belki ama artık birlikte olmaktan keyif almadıkları ya da çok fazla kavga ettikleri için bu kararı almış olabilirler ve bunun seninle hiç ilgisi yoktur.
Ben annemle babamı barıştırabilirmişim. Anneannem öyle söylüyor.
Anneannen de bu duruma üzülüyor ve bir şeyleri düzeltmek istiyor belli ki. Ancak bu durumu çözecek olan sen değilsin Zeynep. Çocuklar anne babalarının yaşadıkları sorunları çözemezler. Onların boşanma kararı alması senin suçun olmadığı gibi buna engel olmak da senin sorumluluğun değildir. Boşanmak anne babaların verdiği bir karardır. Biliyorum çok fazla duyguyu aynı anda hissediyorsun. Tüm bunlarla baş etmek eminim çok zordur. Duygular böyle büyük büyük olduğunda o sırada hangi duyguyu hissediyorum diye kendine sormak ve duygunu adlandırmak onunla başa çıkman konusunda yardımcı olur. Çok güçlü bir duygu geldiğinde kendi kendine şu anda korkmuş, üzgün, şaşkın ya da endişeli hissediyorum diye söylemeyi deneyebilirsin. Peki Zeynep, sen duygularını annen, baban ya da sevdiğin ve güvendiğin başka birileriyle paylaşır mısın?
Yok, utanırım.
Böyle güçlü duygular hissettiğinde onlarla nasıl baş ediyorsun peki?
Ağlıyorum.
Ağlamak çok güzel bir yöntem. Hissettiğin duyguyu dışa vurmana, daha rahatlamış hissetmene yardımcı olur. Ama bazen biriyle konuşmak ve ne hissettiğini paylaşmak da daha iyi hissetmeni sağlayabilir. Bazen duygularımızı ifade etmeyip içimize attığımızda o duygular çok fazla güçlenir ve hiç beklemediğimiz bir yerde birdenbire ortaya çıkabilirler. Zeynep, biliyor musun, zihnimiz ve bedenimiz arasında bir bağlantı vardır. Mesela kendini çok heyecanlı hissettiğinde karnında kelebekler varmış gibi olur. Ya da çok üzgün hissettiğinde gözlerinden birdenbire yaşlar dökülebilir. Bu bağ o kadar kuvvetli bir bağdır ki yine duygularını dışa vurmadığın zaman vücudunda ağrılar, sızılar olmaya başlayabilir. Kendini hasta gibi hissedebilirsin. Bu yüzden yaşadığın şeyleri biriyle paylaşmak senin için çok zorsa günlük tutarak oraya yazmayı ya da hissettiklerinin resmini çizmeyi denemek de güzel yöntemlerdir.
Ben günlük tutmayı çok severim zaten. Getireyim mi günlüğümü buraya?
Tabii ki Zeynep'ciğim, yazdıklarını benimle paylaşmak istersen neden olmasın? Sanırım bazı şeyleri yazmak senin için konuşmaktan daha kolay. Bu süreçte hayatında bazı değişiklikler olacağı kesin. Bunlarla ilgili merak ettiklerini annen ve babana sormadan önce yazmak da iyi bir fikir olabilir gibi geldi bana. Sen ne dersin?
Aa, olabilir yani.
Merak ettiğin şeylerin bir listesini yapıp aklındaki her şeyi annen ve babana sorabilirsin. Ama onların da cevabı bilmedikleri zamanlar olabilir. Bunu baştan kabul edelim, olur mu?
Benim annem hep bilmiyorum ama senin için öğrenirim der.
Harika. Zeynep, bir şey merak ediyorum. Bazen anne babalar boşansalar da araları çok iyi olur. Çok iyi arkadaş olarak kalırlar ve üçünüz birlikte vakit geçirmeye devam edebilirsiniz. Ancak bazen bu olmaz ve birbirlerini görmek ya da birbirleriyle konuşmak dahi istemeyebilirler. Sizde durumlar nasıl?
Bizimkiler konuşmuyor ki hiç. Babamı göreceğim zaman babam beni anneannemden alıyor. Bana sürekli annene şunu söyle, babana bunu söyle diyor ikisi de. Bunu yapmak zorunda mıyım?
Anladım Zeynep'ciğim. Hayır, tabii ki yapmak zorunda değilsin. Annen ya da baban bazen senden diğerine bir şey söylemeni isteyebilir. Şunu net olarak söyleyebilirim ki çocukların anne ve babaları arasında mesaj taşıma gibi bir görevi yoktur. Lütfen bundan rahatsız olduğunu ve yapmak istemediğini onlara açıkça söyle, olur mu?
Öyle dersen bana kızmazlar mı?
Bence bunu yapmak istemediğini ve bu konuda nasıl hissettiğini söylediğinde seni anlarlar. Çünkü anne babalar bunu çoğu zaman farkında olmadan ya da senin etkilenmediğini düşünerek yaparlar. Onlara sorunlarınızı lütfen kendi aranızda çözün demekten çekinmemelisin.
Tamam, olur.
Zeynep'ciğim, biliyorum hayatında çok fazla değişiklik oluyor. Ama değişmeyen şeyler de vardır, değil mi? Ayrıca annen ve babanın sana hissettiği o güzel duygular da değişmeyen şeylerden kesinlikle. Peki kendinle ilgili neleri seviyorsun?
Komiklikler yapıp insanları güldürmeyi severim.
Bu harika bir özellik. Eminim başka birçok konuda pek çok yeteneğin vardır. Kendinle ilgili sevdiğin şeylerin de bir listesini yapmayı denemelisin. Bu listenin ne kadar uzun olduğunu gördükçe kendini daha iyi hissedersin. Annem ve baban senin gibi bir çocukları olduğu için çok şanslı Zeynep.
Teşekkür ederim doktor abla.
Zeynep'ciğim, artık her ikisiyle birlikte vakit geçirmen pek mümkün olmasa da annenle ve babanla ayrı ayrı geçirdiğiniz vakitlerde yine de eğlenebilirsiniz.
Annenle birlikte yapmayı sevdiklerin ve babanla birlikte yapmayı sevdiklerini yazıp bunu onlarla paylaşabilirsin. Her ikisiyle de daha çok güzel günleriniz olacak eminim.
Bir sürü şey yazmam gerekecek ama sorun değil. Ben bu dediğinizi çok sevdim.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Kendini kötü hissettiğinde eğer biriyle konuşmak istersen buraya her zaman gelebilirsin Zeynep.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz Zeynep. Sevgili çocuklar, bir tırtılın etrafına koza örmesi ve ardından güzel bir kelebeğe dönüşmesi gibi pek çok değişim vardır hayatta. Bazı değişimler bizi mutlu eder, bazıları ise çok kötü hissetmemize sebep olabilir. Anne ve babanızın boşanması da böyle bir değişimdir. Boşanma anne babaların kendileri arasında çözmeleri gereken bir sorun olsa da çocuklar da bu durumdan etkilenir. Bu etkilenme bazen kısa sürer ve çocuklar kısa zamanda bu duruma uyum sağlayıp eskisi gibi mutlu ve huzurlu hissetmeye başlayabilirler. Bazen de bu durum çocukların kendilerini çok mutsuz, öfkeli, gergin hissetmesine neden olur ve bu hisler bir türlü geçmek bilmez. Eğer siz de böyle hissediyorsanız ve ne yaparsanız yapın bu duygularınızın etkisinden kurtulamıyorsanız o zaman lütfen anne babalarınız ya da güvendiğiniz bir yetişkinden yardım istemekten çekinmeyin.